Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve her şey yolundadır. Biliyorsunuz ki Ankara Anlaşması, yani girişimci vizesi, e, Avrupa Birliği'nden İngiltere ayrılacağı için son üç ay. üç ay sonra İngiltere ve Türkiye arasındaki bu anlaşma feshedilecek arkadaşlar. Ama Avrupa Birliği içerisinde herhangi bir başka ülkede de bu anlaşma sayesinde iş kurabilirsiniz, startup kurabilirsiniz. Ancak bu anlaşmanın hükümlülüğünü demokratik olarak yerine getiren tek ülke, tek ülke olarak geçen de aslında İngiltere. Diğer ülkelerde bu süreç daha zorlu olabilir. Zaten kolay bir süreç değil arkadaşlar girişimci vizesi süreci. Ben diğer videoda da sö- size söylediğim için ee, bu anlaşmaya kendim başvurdum. Ee, hiçbir şekilde danışman ve avukat tutmadım arkadaşlar. Sadece iş planımı yazdırdım. Çünkü e, yetiştirmem gerekiyordu. E, iş planımı bir muhasebe e, şirketine yazdırdım. Ama tabii ki de revizelerim yine birçok e, revizem oldu. Yani kendi işinizi en fazla siz bilebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size diğer videomda e, Ankara Anlaşması için son zamanlar mı, İngiltere'ye yerleşmek için son zamanlar mı diye bir video çekmiştim. O videoda da size bahsetmiştim aslında. E, bu son üç ay kalmasının nedeni. O videoma da göz atabilirsiniz. Şimdi ben e, ve o videomda çok yorumlar aldım yani. Bana yazan insanlar oldu. Ee, bu başvuruyu nasıl yaptığıma dair, iş planımı nasıl yaptığıma dair sorular aldım arkadaşlar. Şimdi ben e, ne yaptım, nasıl başvuru yaptım bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ben e, öğrenci vizesiyle İngiltere'ye gitmiştim. Dil okulu için İngiltere'ye gitmiştim. Daha sonra dil okulu için İngiltere'ye gittiğimde bu anlaşmayı, yani girişimci vizesini öğrendim. Daha sonra ben de kalmaya karar verdiğim için bu vizeye başvurdum. Şimdi bu vizeye nasıl başvuruluyor? Öncelikle bir iş planı hazırlamanız lazım. İş planınız nasıl hazırlanır? Yani kendiniz de yapabilirsiniz. Bunu mesela Google'dan araştırın. Yani çok araştırmanız lazım. Öncelikle size tavsiyem Facebook'unuzu gerçekten e, işe yarar şeklinde kullanın. İşe yarar şeklinde kullanmak ne demek? Şimdi Ankara Anlaşması, Londra'da hayat, bunlarla ilgili bir sürü Facebook'ta sayfalar var. E C R Visa diye gruplar var. Avukatsız anlaş, e, avukatsız danışmansız e, Girişimci vizesine başvuranlar diye sayfalar var. Bu sayfaları mutlaka e, takip edin arkadaşlar. Ben de videonun altına bunları yazacağım. Yine kanalımı takip eden, Instagram'da Road Online, e, YoldaTV hesabımı e, takip eden arkadaşlara bu bilgileri verebilirim yine yazarsalar. E, bu şekilde. Şimdi iş planı ilk önce nasıl hazırlıyoruz? İş planı sizin e, yaptığınız mesleğin, edindiğiniz deneyimleri, kendi olumlu, olumsuz yönlerinizi, bu işi yaparsanız, yani E C L vizesini alırsanız, e, bu vizeyi aldığınızda, aldıktan sonraki yapacağınız süreçleri, beş yıllık planınızı, bunları aktardığınız bir iş planı arkadaşlar. Şimdi iş planında öncelikle tanımını e, yapacaksınız işinizin. Ben gazetecilik mezunuyum. Yüksek lisansım iletişim bilimleri ve ben e, mezun olduğumdan beridir alanda, sektörde e, çalışıyorum arkadaşlar. Yani benim e, S G K kaydım e, bin altı yüz güne tekabüldü ve hani bunların hepsini belgelendirebildim. Ben e, öncelikle ne yaptım? E, dijital alanında, sektörde uzmanlaştığım için ve bu alanda deneyimlerim olduğu için ben e, Digital Marketing Consultancy bir e, isimli bir startup kurdum. E, onu da iş planıma ekledim. E, şirketinizin ismini ekliyorsunuz. Daha sonra ne yapacağınızı ekliyorsunuz. Özgeçmişinizi ekliyorsunuz. Ee, daha sonra SWOT analizi. SWOT analizi nedir? Sizin iş hayatınızdaki olumlu ve olumsuz yönleriniz, uzmanlık alanınızdaki olumlu ve olumsuz yönleriniz. İşte atıyorum ekip çalışmasına uygun değilsinizdir, onu belirtirsiniz. Liderlik vasıflarınız daha yüksektir, onu belirtirsiniz. SWOT analiziniz. Sonra rakip, rakip analiziniz. Örneğin dijital marketing alanındaki Londra'daki diğer işletmelerdeki e, lerle benim rakip analizimi yapıp eklenmişti. Daha sonra beş yıllık bilançonuz, yani finansal raporunuzu eklemeniz gerekiyor. En önemli şeylerden biri potansiyel müşterileriniz. Sizin potansiyel müşterilerinizin olması lazım arkadaşlar. Benim potansiyel müşterilerim vardı, anlaştığım müşteriler vardı. Onlardan e, onları eklemiştim ve onların hepsinin size katacağı aylık geliri de e, veriyorsunuz. Yani işte birden fazla müşteri bulacaksınız. O birden fazla bulduğunuz müşteriler size aylıkta gelir kazandıracak. Daha sonra bunların expense'ini yapıyorsunuz. Yani giderlerinizi, şirket giderlerinizi, kendi kişisel giderlerinizi böyle bir finans tablosu hazırlıyorsunuz. Girdileriniz ve çıktılarınız. Yani o yüzden aslında bir muhasebeciyle bu tarz bir çalışma yapmanız sizin karınıza olur arkadaşlar.
Daha sonra, e, siz e, bu vizeyi aldığınızdaki işte, e, şeyi belirteceksiniz. Yani ben bunları yapıyorum, bu tarz çalışmalar yapıyorum. C V'nizi de ekleyeceksiniz. Benim böyle deneyimlerim var. E, bu deneyimlerden ötürü de ben, e, bu, e, böyle bir startup kuracağım diyorsunuz ve bunları tek tek açıklamanız gerekiyor. İş planındaki en önemli şeylerden biri özgeçmişiniz, e, potansiyel müşterileriniz ve finansal raporlarınız. Çünkü potansiyel müşterileriniz size bu vizeyi veren memura güvenilirlik sağlıyor arkadaşlar. Yani memur diyor ki bu arkadaş bu ülkeye geldiğinde müşterileri var, çalışacak ve hayatını idame ettirecek. Daha sonra sizin ihtiyacınız olan şeylerden biri de sermaye arkadaşlar. Şimdi, e, Türkiye'de olduğunuzda bir bekleme süreniz yok. Ancak siz bu bekleme süresini yani şey gözüyle bakıyorlar. E, şeye gittiğinizde, İngiltere'ye gittiğinizde siz eğer müşterilerinizle sorun yaşarsanız nasıl geçineceksiniz? Sizin paranız var mı? E, hayatınızı nasıl sürdüreceksiniz? Ona baktıkları için sermayeniz de önemli. İngiltere'den başvurursanız zaten o beklediğiniz sürede sizin harcadığınız, e, yani sizin bir sermayeniz olduğunu bilmeleri için gerekiyor o para. Bankada, bankadaki paranızı, yani diyorlar ki bu arkadaş üç ay beklese de onun kendi parası var, bu parayı harcayacak diyorlar. O gözle bakıyorlar. Bunların hepsini de ispatlanabilir belgelerle sunmanız gerekiyor. Daha sonra, e, zaten E, referans mektupları çok önemli. Yani İngiltere'den de bulmanız çok önemli. Yani ülkede zaten sözlü anayasa, e, önemli ve insan, yani bu söze çok dikkat ediyorlar. Referanslarınız, yani burada işte edindiğiniz referanslar, akademik referanslarınız, yani size güvenmeleri gerekiyorlar kendi ülkelerine kabul etmeleri için. Yani o ülkeye aslında bir artı değer, bir e, yani şey yapmış olmanız gerekiyor. Yani bir artı değerli bir insan olduğunuzu gösterip o ülke için işe yarar olmanız gerekiyor arkadaşlar. İşe yarar bir insan olduğunuzu da referans mektuplarınızla, işte iş yerinizde patronunuzdan aldığınız mektup, akademik hayatınızda üniversite hocanızdan aldığınız gibi mektuplar, freelancer iş yapıyorsanız beraber freelancer ortak iş yaptığınız arkadaşın, arkadaşlarınızdan referans mektupları toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Ve İngiltere'de somutlaştırmak çok önemli. Çünkü rasyonel bir akıl var ve insanlar somut şeylere inanıyorlar. E, o yüzden de yaptığınız bu işleri sizin e, göstermeniz gerekiyor. Örneğin ben e, gazetecilik mezunuyum. E, yaptığım haberleri, e, lisans döneminde çalıştığım gazetelerde çıkan haberlerimi, internet haber sitelerinde çıkan haberlerimi, daha sonra Yaptığım projelerin görsellerini, e, çalıştığım kurumlarda işte yani en ufak çektiğim fotoğrafı bile e, eklemiştim dosyama. E, ve kurumsal imajınızı da eklemeniz gerekiyor. Siz bir startup kuracaksınız. Bu startup'ınızın kartı, bu startup'ınızın e, kurguladığınız sitesini, yani bunu yapmış olmanıza gerek yok. Yani domaininizi alacağınıza dahil, domaininizi alın mesela, koyun dosyanıza. Yani somutlaştırın, her şeyiniz hazır olsun. Bunlar size vize verdiğinde siz otomatikman başvurmuş olun. Yani LinkedIn hesabınız, oradaki konuşmalarınız, network'ünüz, sosyal medyadaki bilinirliğiniz, bunlar bile bir artı değer katıyor. Önceden yurt dışına çıktıysanız bunları cover letter'ınızda mutlaka belirtin. Cover letter'ınız olsun. Ee, ve oraya deyin ki işte ben bu vizeyi alırsam planlarım böyle. Yurt dışına daha önce gittiyseniz İngiltere geçmişinizin olması da önemli. Çünkü şey gözüyle bakıyorlar. Bu ülkeye gelmiş, bu ülkeye geldiği için beğenmiş ve şimdi kalmak istiyor. Hiç ülkeye giriş yapmamış insanlar için e, olumsuz red e, koşulları olabiliyor. Çünkü o zaman diyorlar ki sen bu ülkeyi görmemişsin. Bu ülkenin dokusunu bilmiyorsun. Bu ülkede nasıl bir startup yapabilirsin? Öyle olanlar da potansiyel müşteri mektupları bulup Londra'da network, İngiltere'de genel olarak network geliştirip bunları somutlaştırarak gösterirse e, faydalı olur arkadaşlar. Ve ne iş, yani ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor bu vizeye başvurmak için. Yani başvurmak için başvurulmaz. E, ama e, gerçekten E, iyi bir anlaşma. Çünkü size bir oturum veriyor. Bir yıl oturum alıyorsunuz. Daha sonra bir yıl bittikten sonra üç yıllık vize başvurusu var. Ben e, üç yıllık vize başvuruma da nasıl e, başvurduğumu size anlatacağım. Onu da başka bir videoda çekeceğim. üç yıllık vize alıyorsunuz. Daha sonra üç yıl sonra bir yıllık. Daha sonra da süresiz oturum başvurusu var arkadaşlar. Süresiz oturum başvurusunu aldığınızda zaten vatandaşların sahip olduğu tüm haklara sahip olmuş oluyorsunuz. Daha sonra da zaten e, British pasaportu almaya hak kazanıyorsunuz. E, bu şekilde. Daha sonra reklam çalışmalarınızı belirtin. Yani e, bildiğiniz siz bir startup'ı, bir girişimciyseniz kendinizi iyi sunmanız gerekiyor. Oradaki memuru ikna etmeniz gerekiyor. Mektuplarınızda da şunu tavsiye ederim arkadaşlar. Şeyi belirtin. Yani potansiyel müşterileriniz de size bunu yazsın. E, bu vizeyi aldığında kendisiyle çalışacağım. Referans mektubu yazanlar da şu şu işleri yapmıştır. Mesela örneğin E, sun işte benim e, haber ajansımda şu haberleri yapmıştır gibi. Ondan sonra kurumumda, kolejimde e, medya okuryazarlığı dersleri vermiştir. İşte kurumun sosyal medyasını, reklam işlerini, kurumsal iletişim e, işlerini yürütmüştür. Yani bunları böyle adım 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 somutlaştırarak yazdığınız mektuplar olsun. Bunlar da çok önemli. İş planınızı da iyi yazmak önemli. Yani e, on dört sayfa yeterli. E, ve internetten de iyi araştırın. Mutlaka Facebook gruplarına girin. Yani e, Facebook gruplarında çok önemli bilgiler paylaşılıyor. Herkes bilgi ve deneyimini paylaşıyor. O gruplara üye olun. Ankara Anlaşması ile ilgili, e, Londra'daki yaşamla ilgili, yani İngiltere ile yaşamla ilgili de o sayfalar gerçekten faydalı olabiliyor. Onları size tavsiye ederim. Ee, daha sonra e, mesela aldığınız sertifikalar, dil belgeniz mutlaka olsun. E, dil belgesi ekleyin. E, aldığınız sertifikalar, üniversite diplomaları, bunlar da artı değer katıyor. Yani o ülkeye faydalı olacağınızı gösteren nitelikli bir birey olduğunuzu e, o dosyaya bakan Home Office memuruna kanıtlamanız gerekiyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Benim sürecim de bu şekilde oldu. Ben her şeyi kendim yaptım. Potansiyel müşterilerim vardı. Potansiyel müşterilerimden e, benim altı tane potansiyel müşterim vardı anlaştığım. Potansiyel müşterilerimden mektuplar topladım. E, ona yakın referans mektubu topladım. Buradaki akademik hayattaki lisanstan ve yüksek lisanstan hocalarımın referans mektuplarını verdim. Freelance beraber iş yaptığım arkadaşlarımdan mektup aldım. Daha sonra burada çalıştığım kurumlardan, e, reklam ajansından ve çalıştığım e, kolejden yazılar aldım. E, bu şekilde on tane de referans mektubum vardı. Ayrı ayrı seçeneklerle belirtmiştim. E, daha sonra özgeçmişimi ayrı verdim. Sosyal medya hesaplarımı e, gösterdim. LinkedIn hesabımı gösterdim. Oradaki networklerimi gösterdim. E, daha sonra işte yapacağım, yap, e, yapmayı planladığım işte kart vizitimi e, ekledim. Domain almıştım. Onun çıktısını verdim. Diplomalarımı, sertifikalarımı ekledim. Cover letter yazdım. Cover letter'da şu yaşıma kadar yaptığım bütün başarılarımı ekledim ve e, gezdiğim Avrupa seyahatlerinden bahsettim. İngiltere'de gittiğim yerlerden bahsettim ve neden İngiltere'de kalmak istediğimden bahsettim. E, startup'ımla neler planladığımı iş planımda zaten aktardık. E, bu şekildeydi arkadaşlar ve e, olumlu benim sonuçlanmıştı. Size üç yıllık vize e, başvuru sürecimden de bahsedeceğim. O finansal tabloları da iyi vermeniz gerekiyor iş planında. Yani o yüzden eğer bir bilginiz yoksa e, o muhasebe finansal tabloları da iyi bakmanız gerekiyor. Ya da hani profesyonel birinden yardım almanızı tavsiye ederim. E, çünkü hani finansal tabloları iyi göstermek de önemli. Yani yıllık cironuz ne kadar olacak, yıllık ne kadar kazanacaksınız, yıllık ne kadar e, gideriniz olacak ve bu gider harici ne kadar e, vergi ödemeniz gerekiyor. Bunları e, göstermeniz de önemli. Bu şekilde arkadaşlar, e, hiçbir şey zor değil. Her şey başlangıçta zor gelir ama başladığınızda kolaylaşır. Bunlar e, çok böyle kolay e, süreçler değil ama hani eğer istiyorsanız denemeye de- değer. Herkesin hayatında kırılma noktaları vardır. Bu kırılma noktaları iyi de olabilir, kötü de olabilir. Ama her şey iyi de olsa, kötü de olsa bir deneyim katar arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum ve herkese bol şans diliyorum.